Özgür Özel sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum. Karşı karşıya olduğumuz bu zor günlerde Antalya'ya sahip çıkmak için, iradesine sahip çıkmak için, seçtiklerinin arkasında durmak için, bir darbe düzenine direnmek için buraya koşup gelen her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün buraya Yörüklerin evladına sahip çıkmaya, karanlığa karşı bir mum yakmaya, kaybedecek tek şeyimiz olan o zincirleri kırıp atmaya geldik. Dayanışmaya, mücadeleye, eylem yapmaya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Projeyi durdurdu. O zamanın 15, şimdinin 120 milyon lira kamu zararı için müfettiş istedi. Raporlar yazdı, suç duyurusunda bulundu ama AK Partili belediyeye hiçbir şey yapmadılar. Ayrıca hep birlikte hatırlayalım. Serik Belediyesi şimdi şükürler olsun ki bizde ama AK Parti'deyken hatırlıyor musunuz? Günlerdir baklavacı var ya, baklavacı. Hani polis geliyor, aç kutuyu diyor, açıyor. Açarken eli bile titremiyor. Gayet sakin, hazırlıklı. Kimi öyle diyor, kimi böyle diyor. O baklavacı var ya, bir ay önce polis onu almış. Onu bir ay önce çevirmede kaçak içkiler ve şüpheli bir paketle %99.9 uyuşturucuyla yakalamış. Dinle. O baklavacıyı bir ay boyunca eğitmişler. O baklavacıyı oraya, peşinden de çantacıyı yollamışlar. Elimizde 32 saatlik görüntü var. Dakika dakika planlamışlar. Yani o hani dün dedim ya, Melih Gökçek'in oğlu bozuk tohum, bozuk tohum.
Hani onun baklavacı var ya, bize hesabını sorduğu baklava kutusunu bir aydır planlamışlar. Peki plan ne? Baklavacıyı aldılar. Baklavacıyı aldılar. Baklavacıyı kendince itirafçı yaptılar. Manavgat'ta AK Parti ile CHP arasında 3 belediye meclis üyesi fark var. Baklavacı 4 isim söyledi, 4'ünü içeri aldılar. Cumhuriyet Halk Partisi ki baba evidir, kapısı ardına kadar açıktır. Pişman olanlar buyursun gelsin, buyursun gelsin. Bu yaptığı Manavgat'ta Manavgatlıların seçtiği Cumhuriyet Milliyetçi Hareket Partili kendi milletvekillerinin çıktığı 114 günün sonunda arkadaşlarımızın alnı açık, başı dik meydanlardayız. Bütün partileri, bütün demokratları görüyoruz. Sosyal demokratlar, muhafazakar demokratlarla, liberal demokratlar, milliyetçi demokratlarla, Kürt demokratlarla birlikte meydanları dolduruyor. Yok.
Gazelleri tepeden tırnağa şiir gülleri. Bugün efkarlıyım, açmasın güller. Yiğit.
İftiralara inanan 4 kişiden biri, 4 kişiden 3'ü hakikate inanıyor. Böyle olunca siyasetçiler kusuru iletişimcide bulur. Ben buradan açıkça söylüyorum. Bu millet hakkını istiyor. Yarın çık asgari ücreti 30 bin lira yaptım de. Yarın çık emekli maaşını asgari ücrete çıkardım de. Ya asgari ücretlinin de, gençlerin de, işsizlerin de.
Yarın vereceği müjde erken seçim müjdesidir. Gideceğini söylerse herkes rahatlar.